yüz yıldan fazla geçmişi olan taş binamızın restorasyon ve kent müzesine dönüşüm çalışmaları başlamıştır. Proje süremiz beş yüz kırk gün ama daha erken bitirmeyi planlıyoruz. Bu çalışmalar kapsamında zaman içerisinde binaya yapılan müdahalelerin kaldırılması, gerekli güçlendirmelerin yapılması, çatı yenilenmesi, cephe temizliği yapılarak özgün hali korunup restorasyon projesine uygun olarak bölümler işlevlendirilecektir. Çalışmalar sonucunda bina içerisinde kent müzemiz, sergi salonlarımız, fuaye alanımız ve toplantı salonlarımız kullanıma kazandırılacaktır.
Bu kazançla beraber şehrin ortak kullanımına katılarak Mersin ve Mersinlilerle beraber yaşamaya devam edecektir. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimize değer katacak projelerin çoğaltılması çalışmalarımız sürecektir.